Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte e, kanalımızın en güzel içeriklerinden biri olan Kendin Yap videosuyla daha sizlerleyim. Bu seriyi çok seviyorum çünkü kötü malzemelerden çok güzel, yani kötü dediğim eski malzemelerden çok güzel eşyalar yapılabiliyor. E, bugün arkadaşlar yapacağımız malzeme ise çok güzel, gerçekten günlük yaşamımda da kullanacağım bir malzeme olacak. Bugün yapacağımız e, icat arkadaşlar, daha doğrusu malzeme bir adet e, masaj aleti arkadaşlar. E, şu zamanlarda çokça internet üzerinde e, satılıyor masaj aletleri. Biz bugün bunu kendimiz yapacağız. Tabanca olan şeklinde değil de daha çok titreşim yoluyla olacak ve emin olun çok güzel bir masaj aleti olacak. Bayağı da güçlü olacak. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi ultra güçlü olacak. Çünkü içerisinde iki adet motor kullanacağız. Ee, isterseniz videoya geçelim yavaş yavaş. Şu şekilde bir önceki videolarımızda e, görmüş olabilirsiniz. Zaten büyük ihtimal bu videodan önce yayınlarım. PlayStation kol sökmüşler arkadaşlar. Onun içinden iki tane beklemediğimiz titreşim motoru çıkmıştı. Şu şekilde göstereyim. Bugün arkadaşlar bu titreşim motorlarını kullanarak harika bir proje yapacağız. Dediğim gibi bunların en önemli malzememiz bu arkadaşlar. Bu titreşim motoru yerine bir motorun ucuna somonu yapıştırarak kullanabilirsiniz. Bir diğer malzememiz ise bir ilaç kutusu. Bu ilaç kutusu olmak zorunda değil. Bir parfüm kutusu da olabilir. Yaklaşık on santim büyüklüğünde bir silindir kutu olması yeterli bizim için. Bir adet şöyle on iki voltluk bir adaptöre ihtiyacımız var. beş voltluk bir adaptör de kullanabilirsiniz. Telefon şarj aleti olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir adet de silik, sıcak silikon tabancasına ihtiyacımız var. Bu sıcak silikon tabancası yerine, yani daha doğrusu silikon yerine başka yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Ee, ben burada sıcak silikon kullandım sadece. Şimdi arkadaşlar direkt yapımına geçelim isterseniz. Hatta şunları da şöyle kenara alarak başlayalım. İlk yapacağımız şey arkadaşlar, şu ilaç kutumuz var diye bunun önce bir kapağını açalım. Ve şu şekilde burasını arkadaşlar iki tane motorumuz olduğu için siz burada bir motor da kullanabilirsiniz. İki tane motorlarımızın büyüklüğünde motorumuz buraya tam oturacak veya az bir şey büyük gelebilir. Zaten silikonla sabitleyeceğiz. Tam motorumuzun komple şu kısmının gireceği genişlikte delikler açıyoruz. Burayı matkapla da açabilirsiniz. Havyayla da açabilirsiniz. Bıçakla bile açabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bu delikleri açayım. Buraları zaten göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Sonra ardından yeniden e, karşınıza geleyim.
Bu arada arkadaşlar az önce söylemeyi unutmuştum. Şu şekilde bu projede de bir tane de şöyle buton kullanacağız. Bunu kullanmak e, size kalmış. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu e, bidonumu zaten ben videodan önce de delmiştim. Ben de fazladan olduğu için. Deleceğimiz yerleri gösteriyorum arkadaşlar size. Şu şekilde kenarında iki tane motor genişli, motorumuzun genişliğinde açıyoruz deliklerimizi. Bir de şu şekilde arkasından bir tane delik açıyoruz. Tam anahtarımızın boyutunda. Buraya anahtarımız tam oturması gerekiyor. Şu arka kısmına oturacak anahtarımız. Ve şuradan da iki tane daha küçük delik açıyorum. Bu iki küçük delikten de e, adaptörümüzden gelen e, volt yani girişlerimizi yapacağız. Bütün bu delikleri yapalım şimdi. Bu iki tane deliği zaten açmıştık. Bunu da açmıştık. Buraları zaten açtık. Şimdi motorlarımızı yerleştirmeye geçelim. Bu iki deliğe arkadaşlar bu motorlarımızı zaten neredeyse tam oturuyorlar. Şu şekilde birincisini alayım. Şu şekilde hafif çevirerek yaparsanız daha kolay olabilir. Evet. Hatta şunu da söyleyeyim. Bu videoda şöyle bir şey yapacağız. Şu kablolar iç tarafa gelecek şekilde şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunun sebebini de birazdan söyleyeceğim. Ee, bu motorlarımızın kablolarını birbirlerine e, bağlayacağız. Yani iki motorun aynı anda çalıştırmamız için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şu motorumuzu da aynı şekilde hal yapalım. Kablolarımız içeride. Motorumuzu da şöyle oturtursak çok güzel olacak. Zaten kablomuz da içeride. Evet. Bu da oraya tam oturdu. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Ee, şimdi ben zaten bağlantıları göstermeyi çok düşünmüyorum. Zaten biliyorsunuzdur yani klasik anahtar bağlantısı. Şu şekilde anahtarımızı da arka kısmına yerleştiriyoruz. Evet, tam oturduğu için. Evet. Şu şekilde güzel bir görüntü ortaya çıktı. Şöyle göstereyim. Arka kısmından çalıştıracağız. Burada titreşimimiz oluşacak ve bu kısımdan da bu şekilde masaj yapmamızı sağlayacak. Gerçekten okulda bile kullanabilirsiniz bunu. Çünkü okulda öğretmenleriniz çok yazı yazdırıyorsa bunu kullanarak ellerinize masaj yapabilirsiniz. Galiba çok bir şey kalmadı. Ee, artık bağlantı aşamalarına geçelim mi bilmiyorum. <laughs> Bence geçelim. Şu şekilde yani ben bağlantıları göstermeyi düşünmüyorum. Yani bilmeyeniniz varsa da zaten YouTube'da bir sürü videosu var. Zaten biliyorsunuzdur. Klasik anahtar bağlantısı arkadaşlar. Hatta bilmeyenler için yine de bir söyleyeyim. Bu iki delikten artı ve eksi adaptörümüzden gelen artı ve eksiyi gireceğiz. Ve bir tanesi bu anahtarımıza gelecek.
Diğer kablomuzsa bu motorlara gelecek. Şimdi diyeceksiniz ki bir kabloyla iki anahtarı, iki motoru nasıl çalıştıracaksın? İki motorun kablolarını birleştireceğiz. Yani toplamda dört kablo var. Biz bunların ikisini birleştireceğiz ve elimizde iki kablo kalacak. Bu iki kablonun bir tanesi artı, bir tanesi eksi olacak. Eksi direkt gelecek zaten adaptörümüzden. Artı da anahtarımızdaydı. Bastığımızda anahtarımızdan kabloyla diğer tarafına artıya gelecek. Ve bu şekilde bağlantı şemamızı yapmış olacağız. Şimdi tekrardan anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Zaten ikisi, iki motor birbirine bağlı. Şimdi e, bu motorları buraya sıcak silikonla yapıştıralım. Ardından da test aşamasına geçelim. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Devremiz hazır. Buradan ve buradan güç girişlerimizi yapacağız. Anahtarımızı açtığımızda bu iki motorumuz çalışacak. Az önce de denedim. Zaten şöyle bir de sizin gözünüzün önünde deneyeyim. Ee, her zaman böyle koyacaksam bir kalıbın içerisine, daha doğrusu yani bir kutunun içerisine, içerisine koyacaksam koymadan önce her zaman bir test ederim. Şöyle ufak bir, bir saniyelik bir açayım. Ve gördüğünüz gibi başarıyla çalışıyor motorlarımız. Şimdilik böyle kötü sesler çıkartabilirler fakat yerlerine oturduklarında gayet iyi olacak. Şimdi ben bunların e, şu gördüğünüz kutuya montajını yapayım. Zaten delik ettiğimiz kutuya. Artık sonrasında test aşamasına geçelim. Montajımız da hazır. Şöyle göstereyim. Motorlarımız, butonumuz. Zaten bunları hazırlamıştık. Şu şekilde arkasından iki tane delik çıkardım. Şuraları birazdan yalıtkan silikonla falan ayarlayacağım. Şimdi sıra geldi silikonumuzu sıkmaya, motorlarımızı ve sabitlemeye ve kablolarımızı artık yalıtkan hale getirmeye. Açıkta elektrik oluyor çünkü. Şöyle yavaşça. Evet. Şu anda hazır. Öncelikli olarak şu motorların kenarına sıkarak başlıyorum. Şöyle çok da içeri girmesini istemiyorum. Zaten silikon Allah'tan çabuk soğuyan bir madde ki içeri girene kadar donuyor. O yüzden öyle bir şansımız var. Şöyle kablolarımıza da sıkıyorum ki kısa devre oluşmasın. Şu şekilde.
Evet, şu motorumuz kaldı sadece. Bunu da şöyle yapacağım. Evet. Gayet güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Sizce kaç, ne kadar güzel oldu? Yani puanlayabilirsiniz on üzerinden falan. Şuraya da az bir şey sıksam aslında işte fena olmaz. Hayır, bu planda yoktu. Hayır. Tamam. Zaten bu bir iki dakika içinde soğur. Artık test aşamasına geçelim. Bir iki dakikaya zaten bu soğuyacaktır. Şöyle koyayım. Evet. Şimdi geçelim test aşamasına. Arkadaşlar şöyle kablolarımı bağladım. Ama dayanamadım. Videodan önce hem dedim ki çalışmıyorsa eğer, e, yani eğer bir yerde sorun varsa videonun ortasında öyle tökezleyip kalmayayım diye videodan önce bir çalıştırdım ve test ettim. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok güzel çalışıyor. Ufak bir çalıştırmaydı. Yani o da çalışıyor mu diye denemek istedim. Şu şekilde butonumuza bastığımız zaman şöyle siz pek bir şey göremeyeceksiniz ama belki şöyle, pardon. Pardon, çok özür dilerim. Kısa devre yaptı da arkadan. Şöyle göstereyim. Bu arada masaj aletiyle bir ilgisi yok. Bağladığım şu uç adaptörün ucunda kısa devre yaptı. Şöyle size anca sesini dinletebilirim. Şöyle gerçekten çok güzel rahatlatıyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Gerçekten yalan söylemiyorum. Çok güzel oldu. Böyle bayağı da güzel titretiyor, sarsıyor. Tam bir masaj aleti. Hiçbir şey yapmadan elinize bile koysanız şöyle bayağı güzel e, masaj yapıyor. Şöyle çok yakınlaştırırsam, evet, o gördüğünüz küçük dalgalanmalar titremesi arkadaşlar.
Şöyle kolumuza falan yapalım. Ben gerçekten bu kadar olacağını zannetmiyordum ya. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Sesimi duyuyorsunuzdur yani, o kadar da değil ama gerçekten çok güzel oldu. Şöyle kapatalım. Çok sevdiğim bir proje oldu. Bu şekilde kendin yap videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir proje daha oldu. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.